Türkiye'nin en büyük volkanik dağlarından Erciyes ve Tekir Yaylası Kayak Merkezi, Erciyes Kayak Merkezi. Uludağ kadar meşhur aslında, hatta Türkiye'nin en büyük kayak merkezidir Erciyes Kayak Merkezi. Tekir Yaylası'nda bulunuyor. Yazın serinlemek, kışın kayak yapmak için son derece ideal Erciyes. 3917 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en büyük volkanik dağlarından biri. Bu gördüğünüz tepenin yükseltisi 3917 metre. Erciyes'e, Kayseri'ye bekleriz. Erciyes dışında Koramaz Vadisi, Kapuzbaşı Şelaleleri, Sultan Sazlığı, Kayseri Müzesi, Güpgüpoğlu Konağı, Kayseri Etnografya Müzesi, yine Kayseri Atatürk Evi, Kültepe Arkeolojik Alanı Kayseri'mizde ziyaret edebileceğiniz tarihi, turistik, coğrafi mekanlardan.